Herkese merhaba. Bu videoda karakterimizin tutunup kayabileceği bir zipline mekaniği oluşturduk. Önce direkt olarak kullanacağımız static mesh'imizi projemize dahil edelim. Bir materyal rengi belirliyorum. Static mesh'imi açıyorum ve ileride bağlayacağım kablo için bir bağlanma noktası belirliyorum. Eğer sağ tarafta Socket Manager'ı görmüyorsanız Windows sekmesinden açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra bir soket ekliyoruz. İsmini bağlanma noktası olarak belirliyorum. Ve konumunu ayarlıyorum. Artık bu static mesh'i kullanıp bir blueprint oluşturduğumuzda bu noktayla etkileşime girebiliriz. Şimdi bunları bir klasöre atıp bir blueprint oluşturalım. Başlangıç ve bitiş noktaları için iki farklı static mesh ekliyorum. Hareket etmemi sağlayacak bir spline komponenti ekliyorum. Bunun yerini dinamik bir şekilde belirleyeceğim için şimdilik konumu önemli değil. Şimdi başlangıç direğine bir tane kablo ekliyorum. Bunun konumunu belirlemem gerekiyor. Bitiş konumu önemli değil. Bunu da dinamik olarak belirleyeceğiz. Şimdi başlangıç direği ile etkileşime girebilmek için box collision'ımı ekliyorum. Bunun büyüklüğünü ayarlıyorum. Bunları hazırladıktan sonra bu blueprint'i sahneye sürüklüyorum. Başlangıç direğinin konumunu belirliyorum. Şimdi bitiş direğinin konumunu belirlemem gerekiyor. Bitiş direği bir aktör komponenti olduğu için onu sahnede tek başına hareket ettirmemiz pek mümkün değil. Bunun için şöyle bir yol kullanıyoruz. Bir transform değişkeni yaratıyoruz. Bu değişkeni oluşturduktan sonra detaylar penceresinden Editable'ı seçiyoruz. Bunu seçtiğimiz anda Show 3D Widget seçeneği de açılacaktır. Bunu da seçiyoruz. Bunları yaptıktan sonra sahnemize dönüp baktığımızda bu noktayı görebiliriz. Bu noktayı seçmek zor olacağı için başlangıçta bir offset verelim. Bunu da herhangi bir değerini arttırarak yapabiliriz. Artık bu noktanın değerlerini değiştirebiliyoruz.
Şimdi bitiş direğinin belirlediğimiz noktaya gitmesini istiyoruz. Bunu da Blueprint'in Construction Script'inde yapabiliriz. Önce şu node'u çağıralım. Bu sahnedeki komponentin konumunu değiştirecek. Hedef olarak bitiş direğini bağladık. Şimdi transform bilgilerini güncellememiz gerekiyor. Bunları bir ayıralım. Ve daha önce oluşturduğumuz transform değişkenini sürükleyelim. Bu pini de ayıralım. Location ve rotation pinlerini bağlıyorum ama scale değerine dokunmuyorum. Bu büyüklük değerini viewport üzerinden değiştirmek istiyorum. Bu yüzden pole end komponentinin scale değerine ihtiyacım var. Ve bu node'dan dönen değeri de scale pinine bağlıyorum. Şimdi compile'e tıkladığım anda construction script çalışacağı için direğin konumu değişecektir. Evet, oldu. Bu noktanın rotation bilgilerini de kullandığımız için artık bu direğin yön bilgilerini de değiştirebiliriz. Direğin büyüklüğünü belirlemek için karakter referansıma ihtiyacım var. Bunun için Player Start komponentini sürüklüyorum ve oyunu başlatıyorum. Bu direkleri birazcık küçültebiliriz. Bütün değerlerini aynı anda küçültmek için kilit tuşuna basıyorum ve 0.75'e çekiyorum. Aynısını başlangıç noktası için de yapacağım. Şimdi oyunu başlatıyorum. Evet, daha iyi gözüküyor. Karakterimiz yürürken bu statik mesh'lerle çarpışıyor. Bunun için collision bilgilerini kapatmak istiyorum. Collision bilgilerini no collision olarak seçiyorum. Hatta bunu kablo için de yapabiliriz. Compile'e tıklayıp oyunu başlatıyorum. Artık çarpışmıyoruz. Şimdi bu kablonun ucunu diğer direğe yapıştırmam gerekiyor. Bunun için Construction Script'e geri dönüyorum. Ve şu node'u çağırıyorum. Bu node hedef olarak bir cable komponenti istiyor. Aktör olarak self referansını çağırabiliriz. Bir komponent ismi istiyor. Bunun için pole end komponentini kullanalım. Ve bu komponentin soketinin ismini istiyor. Daha önce oluşturduğumuz soketin ismini yazıyorum. Ve oyunu başlatıyorum. Artık kablonun diğer ucu bitiş direğimizin attach point'ine bağlandı. Bunu construction script'te yaptığımız için viewport üzerinden bu direğin yerini değiştirsek bile bu kablonun konumu güncellenecektir. Burada bir sorunla karşılaştık. Kablo tam olarak belirlediğimiz noktaya yapışmadı. Bunun sebebi bu kablonun Default olarak bir offset ile gelmesi. Kablonun end location seçeneğinin x değerini sıfırlıyorum ve compile'a basıyorum. Artık belirlediğimiz noktaya oturacaktır. Şuraya bir dikkat çekmek istiyorum. Biz kablo üzerinde değil, spline noktası üzerinde hareket edeceğiz. Bu yüzden bu kablo bize sadece bir görsellik verecek. Construction Script'e geri döndüm. Şimdi şu node'u çağırıyorum. Bu node hedef olarak bir spline alıyor ve bu spline'ın belirlediğimiz indeksinin konumunu değiştiriyor. Viewport üzerinde bu spline'ın konumunu değiştirmemize gerek yok demiştim. Çünkü spline'ın 0. indeksi ile 1. indeksinin konumunu attach point'ler olarak belirleyeceğim. İlk başta 0. indeksi, yani ilk noktası için bir konum belirlemem gerekiyor. Belirlediğimiz soket konumuyla yapabiliriz. Soket ismini kopyalayıp yapıştıralım. Bunu yaptıktan sonra koordinatı da world olarak seçmem gerekiyor. Şimdi bunları kopyalıyorum. Bu sefer birinci indeksi, yani ikinci noktayı istiyorum. Sıfırıncı indeks başlangıç noktası olmalıydı. Burada bir yanlışlık yapmışız. Bunu pole start olarak değiştiriyorum. Yani başlangıç noktası pole start'ımız, bitiş noktası pole end'imiz olacak. Bunu da world olarak seçtikten sonra compile'a tıklayıp sahnemize bir bakalım. Evet, mor renkli spline gözüküyor. Artık başlangıç ve bitiş noktasını belirleyebildiğimiz ve bir spline'a sahip zipline'ımız oluştu. Şimdi bunu işlevli hale getirmemiz gerekiyor. Yani karakterimiz örneğin E tuşuna bastığında bu spline point üzerinde ilerlesin. Bunun için bir interface oluşturmak istiyorum. Bu interface'e bir tane use fonksiyonu, bir tane de let go, yani bırakma fonksiyonu yaratıyorum. Ve bunu hem third person blueprint'ime hem de zipline blueprint'ine ekliyorum. Third person karakterimde hızlı bir programlama yapalım. Örneğin E tuşuna bastığımızda bize zipline aktörünü getirsin ve bu aktörün blueprint interface'indeki use fonksiyonunu çağıralım. Bunu mesaj olarak çağırıyoruz. Aynısını let go fonksiyonu için de yapıyorum. Bunun için G tuşunu seçtim ama siz her ikisi için de bir input action oluşturabilirsiniz. Burada işimiz bitti. Zipline'a geri dönelim. İlk başta bu collision box için bir overlap event yaratalım. Bunun için event graph'a gidiyorum. Box'ı seçtikten sonra detaylar penceresinden begin overlap'i çağırıyorum. Bunu third person karakterime castlıyorum. İleride ihtiyacımız olacağı için bunu bir değişkene atasın.
Bu collision box'la üst üste bindiğimizde zipline'ı kullanabilelim. Bu yüzden bir boolean değişkeni yaratıyorum. Ve bunu da true'ya çeviriyorum. Bunu yorumlayalım. Collision box'ın dışına çıktığımızda usable değişkeni false'a dönsün. Bunları yaptıktan sonra ileride kullanacağım iki tane custom event yaratmam gerekiyor. Bunu walking olarak seçiyorum. Ve bunları kopyalıyorum. Ve yeni custom eventimi de flying olarak seçiyorum. Karakterim spline üzerinde hareket ederken location değerleri sürekli olarak güncellendiği için z ekseninde ivmesi artıyor. Yani sürekli olarak düşüyormuş gibi gözüküyor. Bu yüzden zipline'ı bıraktığımızda yere doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. O yüzden zipline üzerinde hareket ederken movement modu flying olarak değiştiriyoruz. Bunu yaparak ivmemizin artmasının önüne geçmiş oluyoruz. Bunları da yorumlayalım. Her şey hazır. Şimdi zipline üzerinde hareket edelim. Bunun için interface'ten gelen use event'ine ihtiyacım var. İlk başta usable olup olmadığına bakalım. Önce oluşturduğumuz flying event'ini tetikleyelim. Bunu yaptıktan sonra lerp node'unu kullanmak için timeline node'unu yaratalım. Bu 3 saniyede 0'dan 1'e çıksın. Bir lerp node'u çağırıp bunu alfa pinine bağlayalım. Bu node'un A değeri 0 olarak kalabilir. B değeri için spline uzunluğuna ihtiyacımız var. Artık 3 saniye içinde sıfırdan spline uzunluğuna kadar değeri bize döndürüyor. Bizim her an bu dönen değerleri işlememiz gerekiyor. Bunun için önceki videoda anlattığım node'ları çağırıyorum. Ve bunların hedefine spline'ı bağlıyorum. Bu node'lar bize spline uzunluğunun belirlediğimiz noktasındaki location ve rotation bilgilerini döndürüyor. Bunları world olarak seçelim. Ve karakterimizin bu noktalar üzerinde hareket etmesi için karakterimizi sürükleyip bıraktıktan sonra Set Actor Transform node'unu çağıralım.
Transform pinini ayıralım. Location ve Rotation pinlerini bağlayalım. Akış pinini de bağlayalım. Şimdi oyunu başlatıp box'ın içine girip E tuşuna basıyorum. Güzel, zipline üzerinde hareket ettik ama uçmaya devam ediyoruz. Bunun için timeline bittiğinde walking eventimizi çağırmamız gerekiyor. Tekrar deneyelim. Güzel, çalışıyor. Şimdi tekrar denemek istediğimizde bizi direkt olarak bitiş noktasına ışınlıyor. Bunun sebebi akış pinini play'e değil play from start'a bağlamamız gerektiği. Tekrar deneyelim. Gayet güzel, çalışıyor. Şimdi istediğim zaman zipline'ı bırakmak istiyorum. Bunun için let go eventini çağırabiliriz. Önce şunu bir yorumlayalım. Ve let go eventimizi çağıralım. Önce timeline'ı durdurmak istiyoruz. Bunun için timeline'ın referansını sahneye sürüklüyorum. Ve stop fonksiyonunu çağırıyorum. Bunu yaparak timeline'ı durdurduk. Bize artık bir değer döndürmüyor ve bu yüzden karakterimizin konumu güncellenmiyor. Ama bu timeline'ı yarıda kestiğimiz için, yani bitmediği için hala uçuyoruz. Bu yüzden walking eventini burada da çağırmamız gerekiyor. Şimdi compile'a tıklayalım. Bize bir hata verdi. Bakalım. Yanlış pini bağlamışım. Bunu düzeltelim. Tekrar compile'a tıklayalım. Şimdi oyunu başlatıp zipline üzerindeyken G'ye basacağım. Güzel, bu da çalışıyor. Bu videoda çok fazla node kullanıp bu mekaniği karışık bir hale getirmek istemedim. Ama bu event başladığında bir animasyon oynatabilirdik. Bir ses efekti kullanabilirdik. Ama belki bunlar için karakterimizin konumunu biraz daha düzeltebiliriz. Çünkü bu çok can yakıcı olacaktır. Bunun için location değerini ayıralım. X ve Y değerlerini bağlıyorum. Sadece Z değerini örneğin 100 birim azaltalım. Şimdi oyunu başlatalım. Evet, artık herhangi bir animasyon ya da poz eklenebilir. İzlediğiniz için teşekkürler.